İstanbul Pendik'te bir temizlik görevlisiyle sokak köpeğinin dostluğu yürekleri ısıttı. Temizlik işçisi süpürgesiyle sokak köpeğine masaj yaptı.
Süpürgesiyle sevimli dostuna masaj yaptı, ikilinin halleri görenlerin yüreğini ısıttı. İnsanın içini ısıtan bir görüntü İstanbul Pendik'te kayda geçti. Bir temizlik görevlisi süpürgesiyle yanında dolaşan sokak köpeğine masaj yaptı.
Rahatsız da hastaydı. Tamam mı? Tüyleri falan dökülüyordu. Ee, ben de böyle masaj falan yapıyordum. Anladın mı? E, tüyler dökülünce topluyordum, çöpe atıyordum vatandaş e, rahatsız olmaması için. Anladın mı? Onları atıyordum. E, bir de veterineri çağırdık, geldi bunu şeyde aşı falan yaptı.
Sevimli köpeğin her sabah uğradığı ilk yer temizlik görevlisinin yanı oluyor.
Her sabah gelmemde bu hayvan bana süpürgemi ayağına vuruyor. Tamam mı? Diyor beni kaşı diye söylüyor daha doğrusu. Anladın mı? Onun kaşıyorum, güzelce etrafını süpürüyorum.
İkilinin dostluğu görenleri mutlu ediyor.